Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya karşınızdayım ama farklı bir video olacak. beş yüz abone kutlaması yapacağım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. altı ay aşkın süre içinde yani bunu yaptık. Yani gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bazı insanlar bot olduğunu düşünebilir fakat bot değilim. İzlenme sayımın e, abonesinden fazla olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bot değilim. Zaten bot da atamıyorum. Nasıl yapıldığını da bilmiyorum. Atmam da bir şey yani yapmam ben. iki yüz seksen bir abone ya. Çok da kötü bir kanal değiliz arkadaşlar. Yani videolar şimdi bazı insanlar benim bot olacağımı düşünecekler. Şimdi kıskan yani Winner Gaming mesela beni kıskanıyor. Niye? Çünkü dört abonesi var. Yazık artık yani. Sonuçta Tofaş'tan bu bekliyorum. Tofaşları aşağılamıyorum ama arkadaşlar yani o biraz aşağılık bir heriftir de. Biraz aşağılık bir heriftir. beş yüz abone arkadaşlar. Yani gerçekten gurur duyuyorum artık yani kendimle bir konuda ama size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ve gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani pek çok şanssız biriyimdir aslında ben. Orijinalden aşırı şanssız bir insanım. Yani şansım yüzde sıfır benim. Yani fakat beş yüz abone yapabildim yani. Gerçekten çok şaşırtıcı bir şey benim için. Bakmayın arka planıma, dükkandayım. Evde internet olmadığı için mecbur dükkanda yapmam gerekiyor. Kullandığım bilgisayarda pek de hoş bir bilgisayar değil. Bakın. Acer Aspire i on, E on beş. Biraz ezik bir bilgisayar. Ama yine de dört ama yine de yetiyor. Renderlerimi yapmam için yetiyor. Camtasia görürseniz şu an açık. Size çok teşekkür ediyorum. Size pek görünmüyorum yüzüm ama hı, şu an görünüyor muyum? <laughs> Beni de görsünler bir zahmet yani. Ultra Hamsi, Ultra Hamsi. Evet arkadaşlar, yani beş yüz abone kutlaması yapacağım arkadaşlar. beş yüz aboneye özel bir video yapacağım. beş yüz aboneye özel. Başka bir yeni bir video çekeceğim arkadaşlar. beş yüz aboneye özel bir video. Arka plandan zil sesleri falan duyuyorsunuz. Neredesin diye merak edenler olmuştur. Tabii ki de dükkandayım arkadaşlar. Kozmetiği pazarlama yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir video attım bu arada. Zaten yedi görüntüleme almışım. Evet arkadaşlar. Yani gerçekten size çok teşekkür ediyorum yani. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Sus bok beyinli Winner Kol. Bok beyin Winner Kol. Velet olan ayaktan şeydir, o Winner Kol'dur. Kendisi Ankara'da beş izlenme var. Böyle basit bir oyun. Böyle yatak var. Şimdi o... Lan! Vay faşizm. Kahrolsun faşizm. Kahrolsun komünizm. Kahrolsun komünizm. Evet arkadaşlar, bazen böyle şeyler yapabiliyorum. Pardon. Pek de anlayamadım bazı şeyler oluyor. Bak bak bak. Arkadaşlar size çok teşekkür ederim. Gerçekten şeyimin böyle az olmasına bakmayın arkadaşlar. İzlenmemin. İzlenmemin az olmasının sebebi arkadaşlar, ben daha önce bir video kaldırdım. Kaldırmak zorunda kaldım. Çünkü yani arkadaşlar şey oldu. Yani, yani sürekli Winner Cool'u zaten hiç sevmiyorum. Çok enayi bir oyuncu. Yani sanki kendisi böyle çok Allah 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 böyle. Enayinin teki işte. Heh, şuradaki salak. Bu arkadaş. Salak arkadaş. Bana hava yapıyor arkadaşlar. dört abonesi var ya. Şu enayiye bakın ya. Vallahi enayi, billahi enayi. Nefes heyecanlı anlamıyorum. Nefes tofaş. Değil. Tofaş ne lan oğlum? Tofaş ne ya? Tofaş ne lan? Tofaş ne lan Allah aşkına yani. Bana yaptığı şu videoya bakın bir kere. Bana yaptığı şu videoya bakın bir de. Bana baktığı yap, bana yaptığı videoya bakın. Sırf aşağılamak için. Sanki kendisi çok aşağılık birisidir bence. Aşağılığın tekidir. Peki zaman kutlaması yapıyorum şimdi. Orada beş abone kutlaması yapacak. <laughs> Herkes gerçekten beş abone kutlaması yapacak o enayi şimdi. O enayi şimdi beş abone kutlaması yapar ya. <laughs> Vallahi ama ya. Çocuk enayi ya. Bak şunu izleyin ya. Sırf aptallık, sırf gerizekalılık, sırf salaklık.
Arkadaşlar bu kısmı geçelim. Bu videoyu kaldırmıştım.
Ya Yemek kanalından hepinize merhaba arkadaşlar.
Ve Erzurumlu bir başladım. Allah korusun Erzurumlu olmayayım da.
Ee, video başladı ve hala onun farkındayım.
Allah'ım sana şükür. Erzurumlu değilim.
Aynen başlatmışım. Benim kafam şu an başka yerlerde olduğu için ben şu an kafayı yemiş bulunmaktayım.
Önce kullandığım bilgisayar biraz ezik bir şeydi arkadaşlar. Çok ezikti hatta Samsung'un en ezik S B.
Beni deli hastanesine gönderin.
Orada yanlışlıkla onu sizin izleyicilerin dikkatini çekmek için yapmıştım. Evet arkadaşlar. Hmm, bir şuna bakın. Hani kıskançlık ile midir V midir? Alamıyorum ki enayinin videolarını izleyin. yedi dakikalık video aldı anasını satayım. Smoke beer baby. <laughs> yedi on bir abone kutlaması. Sen de on beş abone kutlaması yap. Adam fatikası. Bunların en, o enayi arkadaşlarımızın videoları arkadaşlar. Bazı enayi arkadaşlarımızın. Bu o kadar kötü değil ama.
Şeker var mı? Ya nerede
Şuna
Özkurt, Özkurt.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Biraz komik aslında yani. Illuminati koymasın artık arkadaşlar. Ve arkadaşlar size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten size teşekkür ederim. beş yüz abone arkadaşlar. Yani bunların hepsinin suratında patlasın. Hani hepsi özensinler de bari şey yapsınlar arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar yani. Bugün göreceğimi zannetmezdim ben yani. Ben en fazla beş abone yap yapacağımı düşündüm yani. O kadar da şey bir kanalda değilim zaten. İyi hoş bir kanalda değilim yani. Çok iyi bir kanalda değilim. İyi günler, oyunlar. Hayırlı oyunlar, abone olmayı unutmayın. Pardon, ne yaptım ya? Allah korusun arkadaşlar, o hareketi yanlışlıkla yaptım. Okey, yanlışlıkla yaptım arkadaşlar. Yanlışlıkla oldu. Pardon. Bu, bu hareketi yanlışlıkla yaptım. Normalde böyle yapacaktım da. Arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. O hareketi yanlışlıkla yaptım ben.